Ahu Hastanesi'nin sunduğu Dolu Dolu Sağlık başlıyor.
Dolu Dolu Sağlık programımıza hoş geldiniz sevgili izleyenler. Kadınlarda görülen kanser türleri arasında birinci sırada yer alan ve her sekiz kadından birinin yakalanma riski olduğu meme kanseri ile ilgili genel cerrahi uzmanı doçent doktor Özgür Başaran bugün bizi aydınlatacak. Hoş geldiniz Özgür Bey.
Hoş bulduk.
Özgür Bey, meme kanseri nedir ve toplum içinde ne kadar sıklıkla görülür?
Meme kanseri, memenin e, duktüler ve lobüler dediğimiz dokusundan köken alan tümörlerdir. E, şimdi tabii sıklığı artık günümüzde daha da değişmekte. Eskiden bin dokuz yüz yetmişli yıllarda on sekiz kadından birinde görülmekteyken artık günümüzde dört kadından birine kadar inmiş durumda. Yani sıklığı son derece artmış durumda.
Risk faktörleri nelerdir?
Evet, risk faktörleri dediğimiz zaman e, her şeyden önce kadınlarda da daha sık görülüyor olduğunu, görülüyor olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla kadın olmak en büyük risk faktörü. Diğer bir faktör, daha önce herhangi bir nedenle bir memede meme kanseri teşhisi konmuş olması, bu diğer memeyi risk altına sokuyor. Onun dışında e, belki seyircilerimiz merak edebilirler, onları da daha yakından ilgilendiren şeyler. Doğum kontrol hapı kullanımı önemli mi? Evet, ama özel durumları var. Onu ayrı bir grup altında konuşmak doğru olabilir. Ee, onun yaşında erken doğum yapmak koruyucu, geç doğum yapmak olumsuz etkileri var. Doğum yaptıktan sonra emzirmek meme kanseri üzerine olumlu bir e, koruyucu faktör ama e, em, emzirmemek ya da emzirememek e, meme kanserinde bir risk faktörü olarak geçmekte. Obezite, e, batı tipi beslenme dediğimiz aşırı yağdan ve lipitten zengin beslenme, aşırı kilolu olma gene aynı şekilde bir e, risk faktörü. E, ailede meme kanseri bulunması, özellikle anne, kız kardeş gibi birinci derece bayan akrabalardaki meme kanseri. Bazen hastalar soruyor işte dayımın, dayımda kalın bağırsak kanseri vardı. Hayır, bu meme, meme kanseri için bir risk faktörü değil. Özellikle birinci derece akrabalarda meme kanseri görülmüş olması.
E, kabaca bunlar olduğundan bahsedebiliriz risk faktörleri grubunda.
Peki menopoz meme kanseri riskini arttırır mı?
Menopozla meme kanseri arasında direkt bir ilişki yok ama özellikle menopoz kliniklerine hastalar başvuruyor ve e, burada menopoz döneminde bir takım hormon ilaçları başlanıyor hastalara. Eğer bunlar beş yıla kadar kullanılırsa gösterilmiş direkt bir ilişki yok. Ama on yıl ve daha uzun süre kullanan kişilerde, e, menopoz tedavisi gören kişilerde meme kanserinin arttığına yönelik bir takım bilgilerimiz var.
Az önce bahsettiğiniz ama doğum kontrol hapları meme kanseri riskini ne kadar arttırır?
Evet, bu önemli bir soru. Birçok hastamız da bize bu konuda e, danışıyorlar ya da kadın doğumcu arkadaşlarla beraber takip ettiğimiz hastalarda bazen karar vermek konusunda güçlük çekebiliyoruz. Şu önemli. Eğer otuz beş yaşın altındaysa bu kişi, meme, doğum kontrol haplarının meme kanserini arttırdığına yönelik bir takım düşük de olsa bilgiler var elimizde. O yüzden genç yaşta bunun çok uzun süre kullanımını önermiyoruz. Ancak yani bir diğer önermediğimiz grup ailesinde meme kanseri olan kişiler. Örneğin annede meme kanseri var, genç yaşta doğum kontrolü kullanıyor. Bunu da pek önermiyoruz hastalara. Ee, diğer bir grup takipleri sırasında örneğin memesinde basit bir kitle var. Ama bizim takiplerimizde bunun yapısı değişiyor, şekli değişiyor. Ee, bunların takibi yapılan kişilerde de doğum kontrol hapının kullanılmasının çok faydalı olduğunu düşünmüyoruz ve önermiyoruz bu hastalarda.
Peki meme kanserinden nasıl korunuruz?
Ee, nasıl korunuruz? Önce az önce bahsettiğim şeyler. Bu konuyla ilgili bilinci arttırmak lazım. Önlenebilir risk faktörleri arasında obeziteden bahsetmiştik. Demek ki yeme içmeye biraz dikkat etmek gerekiyor. Spor yapmak gerekiyor. Riskli gruplarda doğum kontrol hapının az önce saydığım grup dışında kalan kişiler bunları kullanabilir. E tabi bundan sonra en önemli olan şey de korunmak için bir şeyi erken teşhis edebilmek ya da e, kendi kendini muayene ederek bir takım memede olağan dışı bir kitle ya da olağan dışı bir şey olduğunda bundan haberdar olabilmek.
Meme kanserinin tanısı nasıl konulur?
Şimdi şöyle bir laf vardır, derler ki memenin en iyi doktoru kadının kendisidir diye. Bu şu anlama geliyor. Ee, kadının kendisinin meme muayenesi yaparak bir takım şeylerin farkına varabilmesi mümkün. Onun dışında bazı şeyler var ki e, kendi kendisini muayene etmeden dışarıdan gördüğünde de kontrol zamanı gelmeden hekime başvurması gerekli. Ee, örneğin meme başı akıntısı, meme derisinde kızarıklık, memede e, gamzeleşme dediğimiz deri üzerinde çöküntü, meme derisinde portakal kabuğu görünümü gibi böyle hafif şiş ve değişik bir görüntü olması, normalden farklı ağrı hissetmesi, meme derisinde kabuklanma, pullanma ve dökülme, ele gelen kitle en önemli semptomlardan bir tanesi. Bunlar olduğunda hekime başvurmalı. Ama onun dışında bir ayda bir, iki ayda bir banyodan çıktıktan sonra bir aynanın karşısında hasta kollarını yukarıya doğru kaldırıp meme başından başlayarak tüm meme dokusunun üzerine parmaklarıyla gezindiğinde anormal bir oluşumla karşılaşıyor mu? Şekline baktığında kozmetik ya da estetik açıdan bir değişiklik var mı? Meme derisinde bir çöküntü var mı? Bunlarla, e, bunlarla karşılaştığında mutlaka hekime gitmesi gerekli. Dediğim, az önce bahsettiğim şikayetler olduğunda hemen, hiç beklemeden. Ama onun dışında kırk yaşında e, normal ve bundan sonra senelik ya da her senelik yapılacak kontroller başlıyor. Normalde kırk yaşında bir ultrason ve mamografi ile hastanın mutlaka kontrolünü yapıyoruz. Bu bizim başlangıç noktamız oluyor. Daha önceden özel bir durum yoksa tekrar belirtiyorum. Ee, bu anlattığım şeyler olduğunda mutlaka kişinin bir problem olup olmadığını netleştirmesi için bir hekime başvurması gerekiyor.
Tedavisi nasıl olur?
Şimdi tabii bunu öncelikle az önce saydığım yöntemlerle teşhis ettikten sonra e, o genellikle en çok e, teşhis yöntemi memede saptanan kitleden alınacak bir örnekle konuyor. Bunun içinden ya bir ince bir iğneyle ya da kalın bir iğneyle biyopsi alıyoruz ve bunun adı konuyor. Bunun tipi, boyutu, şekli. Daha sonra bunlar saptandıktan sonra tabii her hastanın kendine özel bir takım faktörleri var. Yani risk faktörleri neler, daha önce ameliyat olmuş, bunlar önemli. Ee, bu kitlenin oradan çıkartılması ana prensibimiz. Artık eğer beş santimden küçük bir kitle varsa memeyi koruyarak, yani memenin tamamını almadan yapılacak bir takım cerrahi yöntemlerle meme koruyucu cerrahi dediğimiz işlemler yapılabiliyor. Ama durumuna göre aslında eğer çok büyük bir kitleyse o zaman daha büyük cerrahi işlemler gerekli olabiliyor. Sonuçta gelecek sonuç doğrultusunda ondan sonra eklenecek bir takım tedavilerle ki bunlar radyasyon tedavisi, radyoterapi diye adlandırıyoruz, kemoterapi, ilaç tedavisi ve hormonoterapi. Bazen bu çıkan tümörler eğer kadınlık hormonuna hassas tümörlerse verilecek bir takım hormon ilaçlarıyla bunların ilerlemesini önleyici hormonoterapiler de eklenebiliyor. Günümüzdeki güncel tedavi yaklaşımları bunlar.
Özgür Bey, kanser haftası öncesinde buradan bayanlara söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Bu anlattıklarımızdan yola çıkarak söylenecek şey, burada önemli olan hastalığın erken teşhis edilmesi. Dolayısıyla mutlaka her bayanın e, memesinde herhangi bir şikayeti olduğunda ya da bir değişiklik hissettiğinde vakit kaybetmeden hekime başvurması, onun dışında da rutin kontrollerini yaptırması en önemli. Artık unutulmamalı ki meme kanseri günümüzde tedavi ve edilebilen ve tamamen kurtulabilen bir hastalık. Artık eskide kalan o halkın hep düşündüğü işte bu hastalığa yakalanan ölüyor vesaire, bunlar öyle bir şey yok. Dediğim gibi önemli olan erken teşhis ve tedavi. Tüm e, izleyicilerimize sağlıklı günler diliyorum.
Kanser haftası öncesinde doktorumuz Özgür Başaran'la meme kanserinden bahsettik ve böylelikle programımızın sonuna geldik. Hepinize sağlıklı günler diliyoruz efendim. Hoşça kalın.
Ahu Hastanesi'nin sunduğu Dolu Dolu Sağlık sona erdi.